Anneciğim, anneciğim ya geçmedi mi ateşin?
Ah, acayip derecede çok hastayım.
Bir tekrar bakayım. Ama ateş düşürücü verdim ben sana ya.
Ah, daha kötü oldu.
Evet ya.
Ah, çok ağrıyor.
Ateşin çok ya. Niye düşmüyor ya? Metin Ali. Anneciğim ya bir bize şey getirsene, beyaz bez var ya, ıslatalım getir.
Ah,
Havlu var da koyalım bir abinin
Tamam.
çok ağrıyor.
başına, biraz ateşini. Ateşi geçsin, düşürsün ya ateşini.
Ay.
Evet ya.
Ah, başım.
Getir anneciğim, getir ya. Tamam. Getirdin mi?
Lan dur ben koyayım.
Heh. Koy şu düzgün bir şekilde katla.
Ah, başım ağrıyor.
Hı. Koy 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 alnını da.
Şöyle.
Ah, ah, çok ağrıyor.
Şurubunu da içmişti ya. Anneciğim ya.
Anne.
Anneciğim niye bu kadar kötü oldun ki sen?
Bilmiyorum, çok ağrıyor.
Şurup hiç ateşini düşürmedim ya senin.
Ah, bilmiyorum, çok ağrıyor.
Ha. Dur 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 anneciğim, bezin de düştü. Şöyle koyalım tekrar.
Çok ağrıyor.
Metin Ali.
Ah, ah,
Anneciğim ya istersen sen git malzemeleri getir de bir abi muayene edelim ya.
Tamam.
ah, başım. Ah, başım.
Oğlum ya nerede kaldı bu Metin Ali? Metin Ali.
Görüyorum, görüyorum.
Ah, ah,
Metin. Anneciğim bu ne hal?
Anne sen malzemeleri al demedin mi?
<gasps> Sen abini muayene etme malzemelerini ben söylemek istedim sana. Sen onları getirecekti.
He. Ben deniz aletleri sandım.
İnanmıyorum sana ya. Oğlum git gerçek malzemeleri al gel ya.
ah, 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 çok ağrıyor.
Anneciğim ya bu yine gitti gelmedi ya. Of. Allah bilir bu sefer içeride ne yapıyor.
Ah, çok ağrıyor başım.
Metin Ali.
Geldim annem.
İnanmıyorum oğlum, bu ne hal?
Ah,
Anne malzemelerle abiyi kurtaracağım.
Bu malzemelerle mi sen kurtaracaksın?
Başka değil.
Nasıl acaba, nasıl kurtaracaksın bu örümcek adam maskesiyle? Oğlum sen ağ atıyorsun, abini ağlarla mı iyileştireceksin?
Evet.
ağrıyor.
Anneciğim ya. Bir git istersen gel, doğru malzemeleri al gel ya. Hadi ya git ya.
Ah, çok ağrıyor.
Ya bu Metin Ali var ya, bir malzeme getirecek, seni muayene edeceğiz.
Ah,
Oğlum var ya, seninle doktora gitsek mi acaba ya? Seni hastaneye mi götürsem? Metin Ali'yi bekleyeceğime var ya. Metin Ali. Metin.
Geldim anne geldim.
Çok şükür ya anneciğim. Sonunda gerçek malzemeleri getirdin ya. Bir bence bir muayene edelim.
ağrıyor.
Yunus Emre bir sırtını dön
Ah,
İlk önce
istersen. Dön sırtını.
ah,
Dön sırtını hadi bakalım. Hadi Metin Ali koy aletini, bir öksürsün. Öksür hadi.
öksür.
Hadi. Hadi bir iki daha. Hadi.
Dur bir daha öksür.
Anneciğim ne oluyor? Nasıl sence? Hı.
ah,
Bakayım. Ha, tekrar.
Çok kötü. Çok kötü.
Ciğer.
ah.
Buna iğne yapmamız gerekiyor.
Anneciğim ya sen ne yapalım?
Böğürtlenli iğne.
Hayır. Hayır.
Böğürtlenli iğne mi?
Hayır. Hayır.
Aa, doktor bey, doktor bey acıtma.
Hayır. Hayır.
Aa! Metin Ali.
Bir iki güne böyle gider. Biter.
Bence bir daha sen dikkat et, soğuk havada falan dışarıya çıkma Yunus Emre, tamam mı?
Ah, tamam.
İstersen portakallısı da var. Deneyelim mi onu da?
Bence o kalsın ya. İyice böyle tüm meyveleri sıkmayalım abiye. Tamam mı?
Meyve tabağıyım lan ben.
Ya.
Bir daha yapmayalım tamam.
İstediğim meyve olur mu?
Yok.
<laughs>
Bir daha. Abi zaten iğneden korkuyordu Metin Ali.
Ejderha meyvesi de var.
Ejderha meyvesinin iğnesi de mi var?
Abart.
Abart.
Ha.
Bence de artık abartma ya. Bence sen bu iğneden sonra biraz daha bekleyelim.
Ay çok ağrıyor.
Olmasa doktora gidelim tamam mı anneciğim?
Tamam.
İnşallah iyi gelir ya sana. Hadi bakalım.
Buraya yapmak zorunda mıydın?
Hadi anneciğim hadi.
Evet.
Hadi bakalım. Çok teşekkür ederiz doktor bey. Yani malzemelerinize ulaşmanız biraz zaman aldı ama sonunda giyip gelip muayene ettiniz.
Rica ederim.
Yani yine teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe ve Galatasaray derbisi <laughs> yapacağız. Gördüğünüz bu da
Süper bir derbi. Evet süper çok. Şu arkadaşlar şu kaledekileri, kalecilere bakar mısınız? Evet burada birinci kaleci, ikinci.
birinci kaleci ve Müslüman kalecimiz şu an namaz kılıyor.
Evet namaz kılmıyor ya, sanki rüya görüyor. Bu arkadaş, bu kaleci sanki uyumuş.
Bir dakika. <laughs> Hayatı sorguluyor bu kaleci.
Evet biraz bekleyelim sorgulasın.
Ve bunlar da bizim seyircilerimiz.
Evet sen başlayabilirsin. Oo pıtı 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 seyirciye bak. <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi başlayalım. 1, 2, 3. Fenerbahçe Galatasaray.
Dur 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 dur. Hadi ben geçeyim şöyle de bakayım nasıl güzel bir gol atacaksın. Hadi at bakalım.
Ya gitmedi.
<laughs> Gitmedi bence, ayağım değmedi ya. Ay ne oldu kaza? Evet arkadaşlar kaza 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 Metin Ali. Maça ara verelim mi?
Ay gitmiyor.
Vallahi helal olsun sana anneciğim. Ya, kocaman adam orada duruyor.
Abi al topu.
İki atış, ikinci atış mı üçüncü atış mı vuramıyorsun bir türlü.
2. Abi al topu.
<laughs>
<laughs> Topu al. Bana atmaya çalış.
Ey kaleci bari arada bir toplarımızı at. Oh. Metin, Metin, Metin. Metin bu kaleci canlan. Oh. Metin yavaş. Metin yavaş. Metin kaleci.
Dünyanın en beceriksiz
Oh. Oğlum yavaş. Metin Ali. Sen aradan girdi. Kapının arasından girdi. Tamam getir getir getir.
İyi ki açmışım.
Getir getir getir.
Şimdi
Evet. Ne yapacaksın Metin Ali?
kaleciye vuracağım.
Dur bekle bekle. Oo.
Ya niye gidiyorsun?
Ya karışma ya, kaleciyi rahatsız etme. Kaleci uyuyor şu anda Metin. Metin.
Lan ne yapıyorsun lan?
Kaleci tam uyku moduna girdi. Tam ayıcığını da aldı. Tam Metin Ali bak. Aha, aha. Şu anda ayıcık sahalarda Metin Ali.
Gol!
Ah.
1-0. Abi sen de atsın.
Aha.
Hayda.
Oy Allah'ım Allah'ım, ne yaptınız? Ne yaptınız? Şş, yavaş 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 yavaş
Gol.
Hepiniz iyisiniz.
yavaş. Şş. Oğlum biraz yavaş olun. <laughs>
Tutmuyor.
Hadi bakalım. Aha, gol oldu.
Gol değil.
Gol olmadı mı?
Göremiyorum lan top o kadar.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
Top o kadar küçük ki göremiyorum.
Şu küçücük.
Gol değil. Değil.
Kim attı? Kim attı?
Girmiyor top.
Şu ayıcı yazık ya, kaldırın şuradan. <laughs> Ezildi ayaklarınızın altında.
İtiyor bu.
Fısık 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 fıçık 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 fıçık. Oh. Oh be. Oh. Fıçık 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 fıçık.